Değerli basın ve sevgili hemşerilerim. Pazar Belediyesi bağımsız meclis üyeniz olarak sizleri bilgilendirmek, taşıdığım sorumluluk gereği tespitlerimi sizlerle paylaşmak üzere basın toplantısı düzenlemeye karar verdim. Öncelikle sizlere 31.08.2021 tarihli verdiğim ve belediye meclisince reddedilen önergemi sizlerle paylaşmak istiyorum. Belediye Meclisi Başkanlığı'na Pazar. Yurdumuzun Ege ve Akdeniz bölgesinde meydana gelen orman yangınları ile ülkemiz yasa bürünmüşken ve henüz o acılar geçmeden bu kez Karadeniz'de meydana gelen sel felaketleri bir kez daha ülkemizi hüzne gark etmiştir. Bozkurt ilçesinde meydana gelen sel felaketinin nedeninin dere yatağının 400 metre iken tıpkı Pazar ilçemizde olduğu gibi yapılan dere tahkimatı ile 14 metreye indirilmesinden dolayı olduğu görülmüştür. Allah esirgesin aynı akibetin ilçemizde vuku bulması ihtimal dahilindedir. Ayrıca kentsel dönüşüm kapsamında değerlendirilmesi planlanan bölgede bulunan yapıların giriş ön cepheleri cadde yönünde ve vasfi konut veya büro iken bina arka cephelerine merdiven ve müştemilatlar ilave edilerek bina ve kat girişleri oluşturulmuş olup ayrıca konut ve büroların ara duvarları kaldırılarak içkili lokanta, restoran veya müzikli gazinoya dönüştürülmüştür. Zaten ekonomik ömrünü tamamlamış olan bu yapılarda sonradan yapılan ilave ve tadilatlardan dolayı söz konusu binalar statik yönden mali indam durumundadırlar. Yukarıda belirtmeye çalıştığım Hemşin Deresi dere ıslah ve tahkimatı ile içkili restoranlar bölgesinin acilen tetkiki ile telafisi mümkün olmayacak can ve mal kaybı oluşmadan bir önlemin alınması hususunda çalışma yapılmasını, bir karara bağlanmasını arz ve talep ederim. Mehmet Engin, Belediye Meclis Üyesi. Tarih 31.08.2021, yani tam 1,5 yıl önce bu önergeyi vermiş idim. Ve bu önerge belediye meclisimizce reddedildi. Değerli hemşerilerim, yukarıda belirttiğim hususların mevcudiyeti ortada bir gerçek olduğu halde sokakta, halk arasında ve basından aldığım bilgi ile İmar'ın 882 ada 40 parselinde 2560 metrekare arsa üzerinde işhane olarak belediyece inşa edilen taşınmaz, Daha önceki ve şimdiki belediye yöneticilerince toplam 241 adet bağımsız bölüm yani dükkandan 154 tanesi şahıs ve sivil toplum kuruluşlarına satılmış olup belediye envanterinde halen 87 adet bağımsız bölüm yani dükkan kalmıştır. Yani işhanının %58.5'i satılmış, geriye belediyemize %41.5'i kalmıştır. Söz konusu belediye işhanı binası ile ilgili belediyenin karar organları olan belediye encümeni, belediye meclisince ve bu konuyla ilgili hiçbir karar alınmaksızın alınan bina kentsel dönüşüme tabi tutularak çalışmalara başlandığı anlaşılmaktadır. Yine edinilen bilgiye göre bina ile ilgili mali indam raporu düzenlenmiş ve yıkım kararı verilmiştir. 3194 sayılı İmar Kanunu'nun 39. maddesiyle belirlenen mali indam durumu raporu, kendiliğinden yıkılarak telafisi mümkün olmayacak mal ve can kaybına sebep olabilecek binalar için düzenlenmektedir. Ancak oysa bu binada taşıyıcı elemanların yani kiriş ve kolonların da çatlama, kırılma olmadığı biliniyor. Yine edinilen bilgiye göre binadaki belediye hissesi olan 87 adet dükkan yani %41.5'inden belediye feragat edilerek diğer hissedarlar olan kişi ve sivil toplum kuruluşlarına terk edileceği bilgisi edinilmiştir. Bu halkın malına sahip çıkacak kimse yok mu? Ben belediye meclis üyeniz olarak sizleri de bilgilendiriyorum. Bu haksızlık karşısında susanlar dilsiz şeytandır. Ahmet Başkan'ın halkın maline ve ahlaki değerlerine sahip çıkan bir şahsiyettir. Sayın Başkanı pazara, pazarlığa yapılan bu haksızlık ve zulme kimler alet edip sürüklemektedirler? Hemşin Deresi deltasında deniz, dağ ve şehir manzaralı ilçenin en mutena yerindeki halkın mali olan belediye işhanını şu an yaşayan tüm pazarlıların ve henüz doğmamış torunlarımızın malını birilerine bağışlamak hakka reva mıdır? Bu serzenişimden benim kentsel dönüşüme karşı olduğum anlamı çıkmasın. Ancak 31.08.2021 tarihli önergemde belirtilen daha acil binalar varken bu bina neden tercih edilmiştir? Kentsel dönüşüm kompleksi komplike bir projedir. Genelde parsel değil ada bazında değerlendirilmelidir. Değerli hemşerilerim, konuyu bilgilerinize ve takdirlerinize arz ediyorum. Saygılarımla. Değerli hemşerilerim, bakınız.
Şu gördüğünüz evraklar resmi evraktır arkadaşlar. Bunlar resmi evraktır. Bunlar 882 ada 40 parsel olan, yani belediye iş hanının tapu tescil belgeleridir. Bu gördükleriniz. Bunlar resmi evraktır. Yani orada bulunan 241 adet dükkana ait tapuların tescili burada. Yani hangi vasfa sahip oldukları, sahipleri, adası, parseli ve bu dükkanlar o bina kat mülkiyetine geçmediği için arsa payı üzerinden tapulandırılmış arsa paylarıyla beraber burada tescil edilmiş. Buradaki çalışmamın özeti ise şuradadır. Bakınız, burada ne kadar vatandaşın hissesi varsa hepsinin sahiplerinin isimleri burada. Bakın bu arsa payı ve şahsa ait bir paylar. Burada da bağımsız bölüm numaraları yazılmaktadır. Buyurun. Buradaki vatandaşların sahiplerinin beni ilgilendiren bir konu yok. Beni ilgilendiren sadece Pazar Belediyesi'ne ait hisselerdir. Bakın burada Pazar Belediyesi. İki tane. Burada Pazar Belediyesi. Burada Pazar Belediyesi. Burada Pazar Belediyesi. Bu da bağımsız bölüm numaraları, bu da hisse payları. Burada Pazar Belediyesi devam ediyor. Burada Pazar Belediyesi devam ediyor. Burada tekrar Pazar Belediyesi. Burada tekrar Pazar Belediyesi. Pazar Belediyesi'ne ait olan bu bağımsız bölümlerinde ayrıca listesi burada. Burada.
Değerli hemşerilerim, bu 882 ada 40 parsel de bulunan bu belediye işhanı 2560 metrekare arsaya sahip. Bu binanın bağımsız bölümleri kat mülkiyetine geçmediği için arsa payı üzerinden taksim edilmiş, tapulandırılmış, tescil edilmiş. Buradaki dükkanların büyüklüğüne göre 5, 7, 9, 8, 19, 20, 15 şeklinde böyle hisse payları vardır. Bu taraftakiler de bağımsız bölüm numaralarıdır. Bu bağımsız bölüm numaraları, bu da hisse payları. Şimdi arkadaşlar, değerli hemşerilerim, 2574 paya bölünmüş. 2574 paydan 1066 payı Pazar Belediyesi'ne aittir. 2560 metrekare arsasının 1062 metrekaresi Pazar Belediyesi'ne aittir. Yani bu da 241 adet bağımsız bölümün halen 87 tanesi belediyemize aittir. Bu da buradaki işhanın, bu binanın %41.5'ine tekabül etmektedir. Şimdi arkadaşlar, değerli hemşerilerim, ben belediye meclis üyeniz olarak bunları araştırdım ve sizleri bilgilendirmek üzere huzurunuzdayım. Bu belediye hisseleri neyin karşılığında acaba toplu konut idaresine devredilecek de bunun karşılığında bu bina yıkılacak ve kentsel dönüşüm yaptık diye sayın milletvekilleri işte pazarda kentsel dönüşüm projesini başlattık diye güya caka satacaklar. Kimin malını kime bağışlıyorlar? Bu Pazar Belediyesi'nin malı 100 sene, 50 sene, 150 sene sonra doğacak torunlarımızın malı. Şu anda yaşayan pazarlı ne kadar insan varsa hepsinin ortak malıdır. Şimdi ben soruyorum. Sayın değerli kıymetli benim bu Pazar Belediyesi'nin hisselerini devlet şeyine bağışlayacak olan, Toplu Konut İdaresi'ne bağışlayacak olan zatlara sesleniyorum. Bu hisse, bu binadaki %41,5 hisse kendilerine ait olsa acaba bu hisselerini bağışlarlar mıydı hiçbir şey karşılıksız?
Madem bağışlamazlar bu milletin, bu zavallı yetim, fakir fukaranın ve tüyü bitmemiş yetimin hakkını ne hakla, hangi cüretle toplu konut idaresine başlamaktadır? Neyin karşılığıdır? Bunu bu pazarda benden başka daha bu pazarda pazarlığının hakkına, hukukuna sahip çıkacak kimse yok mudur? Bugüne kadar bakın ben sadece bu tespitim değil, 4 yıldır ben burada görev yapıyorum. Adliyenin yanındaki yapılan inşaatta 1600 metrekare oradaki müteahhide bağışlandı. Şu arkadaki belediye hizmet binasının arkasındaki inşaatta 900 metre bağışlandı. Kamuya terk edilmesi gereken pay düşülmedi. Onlara da ben imza atmadım. Onlara da direndim ama bu meclis salonunda görev yapan benim dışında 10 tane daha meclis üyesi var. Bir de belediye başkanımız var. Ben bir kişi olarak bu kadar mücadele veriyorum. Yine de kanım, canım pazara, pazarlığıma helal olsun. Her şeyimle ortadayım. Bu hakka reva mıdır? Bu neyin karşılığıdır? Bir başka konu değerli hemşerilerim. En son verdiğim belediye verdiğim önergeyi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Pazar Belediyesi Meclis Divan Başkanlığı'na ilçemizin kaymakamlık ve belediye hizmet binalarının girişleri binaların 10 kısmında Atatürk büstü bulunmamaktadır. Oysa ki eğitim, öğretim ve halka hizmet veren resmi binaların önünde Atatürk büstü olması Cumhuriyetimize bağlılığımızı ve Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e olan saygımızı sembolize etmekte olup binaya resmiyet kazandırmaktadır. Bu nedenle belediyemiz hizmet binası önünde engelli rampası mevkiinde belediye firlaması ve Türk bayrağı arasına bir kaydı üzerine Atatürk büstü konulmasını arz ve talep ederim. Saygılarımla Mehmet Engin, Belediye Meclis Üyesi. Geçen ay Sayın sevgili Belediye Başkanım ve bir grup meclis üyesi kabul, 4 sayın üye de red oyu verdi. Bu önergem ilk defa bunca verdiğim önergeler içerisinde bu gördükleriniz de benim bugüne kadar verdiğim önergelerdir. Kabul edilmeyen önergelerdir bunlar. Bu önergeler. Hiçbiri kabul edilmedi bugüne kadar. Bu önergem hamdolsun 4 redle 7 kabulle kabul edildi. Ancak ben bu önergeyi verirken Oy birliğiyle geçecek duygu ve düşüncesiyle vermiştim. Ben bu meclisi Atatürk düşmanı olacağını hiç hesap etmemiştim. 4 kişinin reddetmesinden moralim bozuldu ve bu şekilde tescil edilmesi ağırıma gittiği için verdiğim önergeyi geri çektim sevgili hemşehrilerim. Her şey olabilir. Vatandaşın haberi olmayabilir. Vatandaşı ben bilgilendiriyorum. Benim görevim budur. Ben partimden istifa ettiğimde beni vatan haini ilan edenler gelsinler görsünler Mehmet Engin'in ne yaptığını. Yani vatandaş bilmeyebilir. Tamam, ben bilgilendiriyorum. Bundan sonra ben başımı yastığa koyup uyuyacağım. Niye? Ben vatandaşımı bilgilendiririm. Haddim bu kadar, şeyim bu kadar, yani imkanım bu kadar. Kim sahip çıkacak bu yetimin, fakirin, fukaranın malına? Değerli hemşerilerim, beni dinlediğiniz için Sayın Basın size de teşekkür ediyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun.